Hani ben dün de bahsettim. Bir cenaze vardı, gittik. Dedi ki hocam biraz bunlar sosyete. Dedim ne demek yani sosyete? Ya biraz açık saçık dedi. Dedim yani gidelim dedim, sorun değil. Yani davet hep böyle yani şuurlu insanlar yapılmaz, şuursuz insanlar yapılır davet. Gittik, zili çaldık. Hoca geldi dedi. Arkadaşımız. Bir baktım ana kapıyı açtılar. Açık yerleri kapalı yerlerinden daha fazla. Müslümandır ama dinlerini biliyorlar. Girdi şöyle. Adet. Ölüye Kur'an okunmaz ama biz orada adet Kur'an-ı Kerim okuruz. Benim niyetim okuduğum zaman dirilere okumaktır. Dedik şöyle oturduk. Euzu billahi mineşşeytan. Baktım böyle karşımda şöyle mini etek, şöyle başlarına böyle. Caiz değil. Bizim orada bulunmamız bile caiz değil. Ama haydi o ne yani ya hiç girmeyeceksin bu şeylere yok da göz yumacaksın bazı şeylere. Şöyle baktım. Anladı babası. Kızım dedi içeriye içeriye. O da gitmiş böyle. Tabii böyle baktılar, şöyle baktılar. Hoşlarına gitmedi. Şöyle çekildiler içeriye. Tilaveti yaptım. Ondan sonra vaaz yaptım bir 15 dakika filan. En son dedi ki bacılarım, bakınız Allah beni size gönderdi. Allah ne olur bakınız. Allah sizin bu giysinizden razı değil. Ben çekinmem. Anlatırım ben. Çünkü onların iyiliği istiyorum. Dedim Allah bu giysinizden razı değil. Bakınız teyzemiz öldü değil mi? Yarın siz de öleceksiniz. Eğer teyzemiz cennete, siz de cehenneme giderseniz razı olur musunuz? Teyzemizle cennette bir olmak istemez misiniz bacılarım? Kimisi mühendis, kimisi öğretmen. Ama dinlerini bilmiyorlar. Anlattım, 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 anlattım. Ve tamam dedim. Bitirdik. Tam yolu çıkarken şu cebe 2000 TL adam sokuşturdu böyle. Bizde orada adet. Hocaları verirler. Ben 1 lira bile almış değilim elhamdülillah. Ama caiz değil. Ne yaptım, ne yaptım? Hayır adam razı değil, illa verecek değil. Hayır lütfen. Şöyle girelim mi? Oturdum. Dedim ammi, amca, yaşlı. Dedim bak evim var, şu var, bu var. Ama maddi durum güzel elhamdülillah. Daha muhtaç biridir. Daha güzel. Ben. Adam şöyle bakıyor bana böyle.
Almayınca beni kucakladı böyle, gözleri yaşla şöyle aktı. Hocam diyor, sen nereden geldin? Kaç tane hoca geldi buraya? Bizimle pazarlık yaptılar hocam diyor. Şu kadar verirsen biz geliriz. Dedik Allah ıslah etsin. Ben çektim gidiyorum. O mini etekli bacımız dedik hocam durur musun? Lütfen. Baba diyor, bu hocamızın bu parayı almayışı dininde samimi olarak gördüm ve konuştuklarından etkilendim. Beni yarın bu şekilde görmeyeceksin hocam dedi. Kapanacağım, örtüneceğim hocam dedi. Aman yarabbi. Saçım diken diken oldu. Yani ne diyorlar ya, ya anlatma. Dinlemiyorlar ya sen anlat. Sen anlat. Bu şeytanın vesvesesi. Daha sonra davet ettiler işte yemek için. Ondan sonra gitmedi. Ne oldu bilmiyorum. Gördünüz mü? Anlat sen anlat. وَالْآمِرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّاهِيُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ. İyiliği emredip ve kötülükten nehyedeceksin. Tamam mı? Müminlerin sıfatları bunlardır. Ondan sonra وَالْحَافِظُونَ حُدُودِ اللّٰهِ. Allah'ın emir ve yasaklarını koruyanlardır. Kollayanlardır. Orada duranlardır. Tamam mı? وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. İşte asıl kamil mümin bunlardır. İstediğin müjdeyi ver ey Resulüm demek istiyor. Tebareke ve Teala. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ أَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ وَلَوْ كَانُوا أُولُو الْقُرْبَى وَلَوْ كَانُوا أُولُو الْقُرْبَى مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُمْ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. Ya Rabbi. Bu ayet Ebu Talib hakkında inmiştir.